Ana! Rüzgar çadırı atmış. Bunu örtmezsek ıslanır valla. Nasıl örteceğim ki bunu? Kendim de örtemem valla. Bu yalnız olacak bir iş değil. Kız! Kız sıracalı!
Ne var kız ana?
Allah canını almaya. Kız bu ne hal?
Bip bip. Ne oldu?
Kız bu ne hal? Ne örüyorsun?
Bisiklet sürerim kız, görmüyor musun?
Kız senin dün akıl yaşın beş idi. Bugün akıl yaşın üçe düşmüş. Kız o çocukların bisikleti sana olur mu?
Sen de o zaman bana bisiklet alaydın.
Ya sen ne bisiklet alacağım? A, çok yiyeceksin az diye bisiklet al.
Alamadım, param yetişmedi. Ne oldu, ne var?
Hem sen büyük bisiklet alsan ne olacak? Daha geçen gün abinin bisikletine bindin, tekerini patlatmış atmışsın. Sana ne dayanır?
Vallahi var ya, sen zaten hep böyle dayanır dayanır deyip hep var ya böyle hep sıyrılıyorsun işin içinden, biliyor musun?
He sıyrılıyorum.
Ben de bunlara kalıyorum. Ne oldu?
Ben bir sürü boğaz besliyorum. Senin gibi bir canımı mı düşünüyor? Bir canım olsa ben de öyle yaparım. Çadır düşmüş. Hadi hadi çeneyi bırak da şunu örtelim. Çık şuraya.
Ben niye örtüyorum kız onu?
Kız ben nasıl örteyim? Sütünü yiyin, yağını yiyin, yoğurdunu yiyin.
Ya of ya.
Örtmeye geliş ben nasıl örteyim onu?
Dur, bisikletimi park edeceğim, dur.
Allah'ım hiç akıl var mı ya? Kız yürü yürü çadır çekecek.
Ne oldu kız?
Şöyle çık tepesine. Oradan zıpla zıpla çık. Çadır.
Buradan çıkacağım öyle mi?
He.
Vallahi var ya hep böyle işleri bana yaptırıyorsun sen.
Sen dur da olmazsa ben yapayım.
Heh, çıktım, ne oldu?
Utanmam da. Çadırın ucunu vereceğim, şöyle çekeceğim.
Ta tepeye mi çıkacağım bir de?
E, tepeye çıkacaksın tabii, şöyle alarak tırman. Şöyle kedi gibi. Haydi bari, haydi bari.
Kedi kedi olalı bir fare tuttum, onu da seni tuttum.
Yürü hadi yürü. Ha, şöyle atalayarak çık, atala. Şöyle. He he çık öyle haydi.
Böyle mi çıkayım?
He kız şöyle üzerine al şöyle. Tırman, tırman anam.
Vallahi var ya.
Tırman, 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 tırman. Anam düşeceğiz.
Çıktım kız.
Ha asıl, asıl, asıl anam. Anam. Çek anam çek. Ha, ha çık bakalım. Çek, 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 çek. Hoppa ya, hoppa, hoppa, hoppa.
Bıktım kız senin işlerinden.
Neden benim işim oluyor kız?
Bir de işe yaramam deyin değil mi?
İşe gelince benim, yemeğe gelince sizin oluyor. Çek çadırı şöyle indir aşağıya.
Yiyorsa sen çık o zaman buraya.
Ben mi çıkacağım kızım, çıkmıyor da.
Aha yırtıldı vallahi.
Şuna yapasına kadar iş bulsaydım şimdiye bittiydi. Asıl asıl.
Çekilmiyor kız bu.
Asıl sana bu yanına nasıl geleceğim?
Kuzum takılmış kız oraya.
Nereye ne takılmış?
Yanık araya takılmış.
Allah'ım nesi takılmış yine bu?
Ah gelmiyor ha.
Gelmiyor olur mu? Tamam. Şöyle çekeceğim işte. Bir yandan şöyle. Ha. Tamam bu da nasıl olmuş bir türlü anlayamıyorum. Çek çek. Çekeceğim diye de yırtmışsın zaten.
Al kız.
Üç kuruş faydan yok. Bir sürü zararın var. Çek bakalım çek. Kız yavaş yırtsın atsın yavaş. Kız. Anam ben de yırttım.
Ben bu diyarlara çadır çekmeye mi geldim aman?
Doğru iyi biçip yatmaya geldin. Seni de.
Beni burada görseler nedirler aman?
Ne diyecekler? Marketçisi gibi samana tırmanmış dediler. Ne diyecekler? Ama
Mart kedisi olmak da işe yaramıyor. Çektim kız, yeter bu.
ama ne yiyecek? İyi çek hadi hadi. Çık lan
Bana ne?
Dur bir dur hadi.
Gel sen çek azıcık da.
Ben çekeceğim de sen ne işe yarayacaksın? Hadi anam hadi çekil şöyle. Yavaş çek, yırtıp bat verme.
Arı gibi çalıştırıyorsun kızım beni. Bugün bir bisiklete bineyim dedim.
İşi bitince bin hadi zaten o bisiklet de tam sana göre.
Sen işi bitirince de başka bir iş bulursun.
Akıl yaşına uygun zaten o bisiklette. Hadi hadi.
Ben gidiyorum gari, iniyorum.
Ama inat bir işe yaradığı yoksa çekil git.
Ciu, çekil kız oradan, üstüne atlarım bak.
Senin çektiğin çadırdan ne olacak? Hiç ben de sana güveniyorum be.
Ciu. Ciu.
Allah'ım akıl ver ya.
Tamam mı kız?
Tamam tamam hadi eve git de.
Nasıl güzel çekmişim daha bir de beğenmez.
He he eve git yürü de. Sarmanın içine ayağını da iki kıç sarma çağıralım hadi.
Ha hani iş bittiydi?
Kız iş bitti, boğazda çalışacağız işte.
Senin işin biter mi? Ben bilmem mi seni?
Benim işim nereden olacak? Senin boğazına sarma saracağım ben.
Yalı bana. Bip bip.
Allah Allah. Allah Allah.
Eskici.
Eskici, eskici.
Eskici.
Dur sen eskici, şunu da al ben. Ana!
Ne yapıyorsun kız?
Kız ne arar sen burada Allah canını?
Gel seni arabaya alayım.
Kız nereden buldun? Aa, kız arabayı da mı çaldın?
Çaldım kız tabii, ne yapacağım daha?
Kız Allah canını almaya git.
Seni atmaya geldim. Gel bin şuraya.
Kız ne bileceğim Allah'ın cezası.
Kız gel buraya.
Kız yürü git.
Adam gelecek bak şimdi.
Kız adam beni hırsız sanar. Git ne yaparsan yap bana ne?
Ana. Ana gitti. Kız gel buraya. Adam da gelmeden şuradan bir kaçayım ben. Ya ben bunu almaya geldiydim. Nereye gidiyorsun kız?
Git git gelme.
Gel buraya.
Git. Suçunu ortak etme beni. Git nereden aldıysan git yerine ver adamın. Yürü. Ben seni görmedim duymadım. Git.
Yine atamadık bunu arabaya. Ben ne yapacağım şimdi bunu? Neyse ya. Anam. Vallahi bununla da kaçsam olur ha.
Şuraya koysam mı ki ya? Buraya koyayım. Bu adama da bir şey demeyelim ama bunu da çaldım. Buradan alsın gitsin ya. Aman. Kız ana! Ciu!
Kız! Kız Allah canını almaya senin. Kız hani yaptın? Sarmanın içini yorulmaya.
Anam!
Hani yaptın sarma kız nerede kız?
Anam! Ne yapıyorsun kız?
Allah cezanı versin hala sallanır.
Anam!
Al lan sana al. Seni öldür.
Salıncak koru beni! Anam!
Al korusun.
Anam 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 sırtım. Kız tamam gel kız şuraya.
İn kız aşağı. İn kız aşağı.
Ne oldu kız, ne bağırıyor?
İn.
Ne bağırıyor?
Hani yaptığın sarmanın içi kız in aşağı.
Anam anam.
İn.
Anam anam anam.
Gel kız buraya. Gel. Kız yürü sarmanın içine.
Kız kız ne? Söyle kız. Söyle ne var?
Kız sarmanın içini niye yapmadın? Ben sana yap demedim mi?
Yaptım da vallahi kurttum. Ne korkutuyorsun kız sen beni?
Kız neyini korkuyorsun? Korktuğun hali bu da korkmasan ne yapacaksın?
Akşama yapacağım işte. Bak ne diyeceğim sana ben.
Ne diyeceksin?
Senin bu sinirini tamam mı?
Hı.
Kontrol altına alacak bir şey biliyorum.
Kız benim dediğimi tutsam ben sinirli olmam zaten.
Sen iyi bir gelin istiyor musun?
İstiyorum tabii.
Ben de iyi kaynana istiyorum. Doğru mu?
Doğru.
Anlaştık mı?
He anlaştık.
Terlikle anlaşmayalım.
Tamam.
Ondan sonra bak bir tane hoca var tamam mı?
Tamam.
Ona gideceğiz böyle okuyacak, üfleyecek tamam mı?
He.
İkimizi böyle iyi bir gelin kaynana edecek.
E, bütün dediğimi tutacak mı? İşleri görecek mi?
Her şeyi tutacağım. Aynen.
Esra iyi bir hoca mı kız? Beni kandırıyor mu?
Çok iyi kız. Ben git ben araştırdım öyle şey yaptım. Biz sadece ben seni ikna edeceğim dediydim ama sen de ikna olacak gibisin. Gideceğiz oraya tamam mı?
Allah.
İstediğin şartlarda gelin olacağım ben seni. Şu terlikten falan kurtaracağım seni.
Allah'ım şurada salıncakta ben sallanacağım. Şurada çayımı kahvemi içeceğim. Şurada koru komşuyla dedikodu yapacağım. Tamam gidelim.
Daha fazlasını yapacağım kız.
Heh, tamam gidelim hadi gidelim. Terliğimi getir.
Tamam mı?
Tamam tamam hadi gidelim.
Anlaş, vazgeçmeyeceksin ama.
Yok kız geçmeyeceğim hadi. Madem o kadar iyi bir...
Tamam ben o tarafa geçeceğim, vurmayacaksın değil mi bak?
Tamam vurmayacağım hadi terliğim nerede bu?
Bak sana iyilik yapıyorum.
Kız terliğim de kayboldu. Ömrüm bitti bu terlikler yüzünden.
Her yere atarsan terliğini.
Daha şuraya gitmiş marulun içine al da gel al da gel. Vay anasına bir esnaf mı ki? Vallahi ben çarşıya pazara bile giderim.
Çok fenayım. Ah.
Hadi tamam gidelim hadi. Yürü neredeymiş bu hoca? Hadi yürü yürü.
<laughs> Akşam bir şey yemekleri yapalım da öyle.
Yürü yürü önce hocaya sonra yemeğe yürü. Ya da yemeğe yapalım da öyle gidelim. Çocuklar aç kalır yürü.
Vallahi yaşadık kız.
Ne iyi hadi. İyi değil mi?
Kızım iyi diyorum ya kız sana, çok iyi bir hocaymış, araştırdım.
Vallahi iyi olmazsa senin bacaklarını kırarım. Nerede kızım bu Mühneminin yeri nereye getirdin kız beni?
Kız işte burası da.
Kız bura.
Geçen de girişi bulamadıydım.
Burada kuş uçmaz, karga geçmez. Bura ne seçim bir yer?
Değişik bir yardımcısı vardı, kapıyı açtıydı. Şuradan geçiyoruz da dur bekle bakayım bir şey yapalım.
Kızım geçecek yer mi var? Her yer kirli.
Hocam mi? Gel şimdi gel, gel girelim şuradan.
Geliverin geliverin gari. Geliverin geliverin gari. Geliverin. Kızım. Destursuz girmeyin şuraya. Çık. Çık, destur al da gir.
Niye vereyim hocam sen?
Hocası kız bu gencecik bir adam ne olacak?
Yürü kız şimdi çarpılırız.
Destur al, destur.
Herhalde bir büyü yapıyor.
Aha geldiler. Gir.
Esselamun aleyküm hocam.
Ve aleykümselam. Hoş geldin.
Müsait misin?
Müsaidim.
Geç, geç kız ana. Oturalım mı?
Otur. Sizin derdiniz ne?
Hocam şimdi var ya, biz ikimiz gelin kaynanayız, tamam mı? Hiç geçinemiyoruz. Bize öyle bir şey yap ki tamam biz birbirimizi böyle var ya sevmekten öldürelim.
Ben size sevgiye atı bilmem ne bir şey ne atı vazagati yapacağım ben size.
Gazegotikana kaç mi yapacağız?
Sevgiyanati magoyazati.
Tamam hocam makarozu mi nakorozu mi ne yapacaksan yap, biz iyi geçinelim işte, ne edeceksen et.
Elini uzat. Elinizi uzatın. Kızım elini oraya uzat. Gözlerinizi kapatın. <laughs> Hissediyorum. İki elinizi koyun. İki elini koy.
Birimiz işe yaramadı ya ikinci buldu.
Hocam ceset mi yedin ne yedin?
Eller havaya, eller havaya, elleri birleştir, elleri birleştir. Elini ver, elini ver kızım. Sık elini, sık elini, asıl. Tamamdır.
Ne zaman etkisini gösterecek hocam bu?
Bir gün içinde etkisini göreceksin.
Hocam yalnız görmezsen bak beni bu döverse vallahi ben de senin topukluyla kafanı yararım.
Sıkıntı yok kızım, parayı yarın verebilirsin istersen de.
Parayı tamam biz ya bir etkisini görelim, ondan sonra parasını getiririz biz. Biz buraya başkalarının şeyiyle geldik. Öldüler seni. Hadi kız kalk. İnşallah olur.
Kız ben hiç gözüm tutmadı. Bundan hocaya benzer kılığı mı var? Adam tank gibi
Kız bir sus. Yürü
Çık
topçu gibi.
git.
çık. Ulan yanlış büyüyü yaptım lan. Ulan beden değiştirme büyüsü yaptım lan, ne yaptım ben? Ulan kafayı tokuşmazlarsa bu enayiler anlamaz, hep böyle devam eder. Neyse neyse. Aman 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 aman. Aman aman aman. Yaguta!
Kız! Sıracalı! Kız ana! Daha yatan mı kız sen kız kız? Ne yapan kız sen işler duru da burada yatıyorsun?
Kız ana ne öğrensen kafayı mı yedin?
Ömrümü çürüttün, Allah cezanı versin. Kalk kız!
Kız ana.
İşler duru da burada saat öğlen kız, öğlen saat on iki oldu.
Kız ana çalışa çalışa mezarına mı koyacağım parayı, ne diyeceğim? Şurada yatalım keyif yapalım azıcık.
Zaten sen bu dünyaya çalışmaya değil yatmaya gelmişsin. Ama nereden sardılar seni başıma. Allah cezanı versin. Çık kız.
Ama ne senin kaynana olmaz olsun vallahi billahi.
Seni var ya canını okuyacağım.
Anam ne?
Allah senin cezanı vermesin.
Nereden düştüm ben senin gibi karının eline?
Kız çabuk yavaş kız. Kaç. Allah seni var ya.
Ay.
Bıktım kız senden. Bak. Bak terliğimi de götürdü. Yani kara. Bu gene nereye kayboldu kız bu kız? Kız! Allah senin cezanı vermesin. Ne yapıyorsun kız orada?
Oh, kocam.
Gel kız buraya.
Hadi be oradan.
Allah senin cezanı versin. Acalını ah. Seni var ya. Allah'ım ben ne yaptım da bu kız bana geldi ya Rabbim. Tüh! Topuklarına tüküreyim senin.
Ay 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 ay. Dırın dırın dırın.
Lan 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 lan. Durun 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 durun. Bak bir de kız ne yapan kız sen burada?
Çek. Kocamış karı. Oynuyorum burada. Ne yapayım? Traktörle oynuyorum.
Kız Allah senin cezanı vermesin var ya. Senin akıl yaşın hiç mi büyümeyecek kız?
Kız niye?
He? Hiç mi büyümeyecek kız senin akıl yaşın?
Ne var kız benim akıl yaşımda? Sen ruhun kocamış. Ne var? Benim ruhum genç.
İn kız şuradan. İn kız. İn kız.
Anam, anam, anam.
Topuğuna cezanı. İn kız. Bak senden bıktım kız. Bıktım kız. Allah senin cezanı versin. Ver kız terliklerimi.
Al.
Ki Allah belanı vermesin. Ver kız. Senin var ya. Bak beni anam boka bastım. Allah belanı vermesin seni. Allah cezanı vermesin.
Ya içimi dışımı kokuttu bu karı ya. Laflarıyla içimi.
Kız Sıracalı.
Görün.
Ne yapıyorsun kız sen gene burada?
Anam. Ana.
İşler durur da.
Kız ana vallahi şöyle aynaya bakıverdim kız.
Nereden aldın kız onları? Parayı nereden buldun sen gene?
Anne senin cibinden aldım vallahi, bir yerden bulmadım.
Allah seni ver kız onları.
Anam, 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 kafam gitti.
Ver. Anam kafam.
Kafam, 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 kafam. Of. Of. Tokucak gibi kafam var be. Anam. Kız ne yaptın kız sen bana? Bu ne hal? Allah'ım yarabbim.
Kız ana sen benim küpelerimi niye taktın kız?
Kız beni rezil ettin, şebelek gibi yapmışsın beni. Kız ne yaptın bana?
Ver kız küpelerimi. Bu şalvar benim.
Al.
Niye giydin?
Şuna topukları da gidilmiş. Al.
Ver kız. Ver kız terliklerimi.
Ayakkabılarımı giymiş.
Allah.
Kız ne yapıyorsun sen? Benim bunların hepsi benim de. Bak malzemelerimi de almış. Ver kız onları. Anam. Anam.
Malzemeni de seni de beni rezil ettin.
Anam. Beni mi taklit ediyorsun kız sen?
Kör olmaya sıcak seni.
Anam.
Yakalayacağım, yolacağım seni. Ah, yoruldum yoruldum, Allah cezanı versin.
Kızım sen ne oldun kız böyle? He? Şuna bak hele kız. Benim bu kıyafetimin hali ne? Şunlara bak ya.